Sokağa çıkma yasağı geliyor mu? Bilim Kurulu açıklama yaptı mı? Haberin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi haberin detaylarına geçelim. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca bugün Twitter hesabından "Bugün tespit edilen 3316 yeni hastamız var. Ağır hasta sayımız 3610'a yükseldi. Tedbirlere uymak, birlikte hareket etmek bu mücadelenin en önemli silahıdır. Tedbirlere uyma sorumluluğu hepimize ait. Tedbirlere birlikte uyarak mücadeleye güç verin." Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Eylül ayındaki koronavirüs vaka sayısında yaşanan dalgalanmada sokağa çıkma yasağı ile ilgili şu ifadelere yer vermişti. Dünyada sokağa çıkma yasağı ile ilgili benzer kısıtlamalardan uzak kalındığı ve bu uygulamaların çok tercih edilmediğini biliyoruz. Özellikle Türkiye için sokağa çıkma yasağı gibi bir yasağın söz konusu şu an olmadığını ve bilim kurulunda öyle bir önerisinin olmadığını söyleyebilirim, demişti. Yeni tedbirlerin alınacağı tahmin ediliyor. Sokağa çıkma yasağı gelecek mi bilinmiyor. Fakat yakın zamanda bilim kurulunun açıklama yapacağı tahmin ediliyor. Haberin detayları bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla gündemden bilgiler almak için kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.